Evet, başka bir villadayız şu anda. Villamız bu. Önce manzarayı göstereyim. İkinci kat manzarası bu. Bahçe çok büyük. Kaldırımları çok güzelleştirilmiş. Ferforjeler yapılmış. Şöyle göstereyim. Çok geniş bir bahçe. Pırıl pırıl bir site. Pırıl pırıl, pırıl pırıl bir tarafı en azından. Şöyle gösteriyorum. Denizi balkondan hem buradan gözüküyor. Önünde bir spor alanı var. Çimlenmiş. Denizi bir buradan görüyor. Ön cepheden şu şekilde görüyor. Öndeki evler bunlar. Bir de sol taraftan görüyor. Aslında neredeyse 180 derece deniz manzarası var. Ön tarafı bu.
Park burası.
Şimdi evin içini göstereyim. Evin içinde o da bir her şeyle pırıl pırıl, hiçbir boya badanaya gerektirmiyor. Çıkıyoruz merdivenleri. Burası üst kat odalar kısmı. Aynası, banyosu, duşakabini, koridoru, 3 oda, 2 banyo şeklinde gene. Diğer bir odası. Üst kat odalardan mükemmel deniz görüyor. Buradan terasa çıkıyor. Buradan evin aşağısına iniyoruz. Evet, bakın şimdi. Burası mutfağı. Pırıl pırıl, tertemiz. Hiç kullanılmamış, sıfır. Taşları çok güzel. Uzaklaşıyorum. Merdivenin demirleri yapılacak. O da kendileri yapacak zaten. Bu salonun geniş salon. Buradan direkt bahçeye çıkıyorum. Bahçeden balkona çıktığımız anda salon. Yan komşuyla olan bağlantı kapatılmış. Burada çok güzel bir manzara var fakat şu ağaç kapatıyor. Ağaç budanabilir rahatlıkla, meyve ağacı ama budanabilir. Burada geniş bir bahçe. Şöyle görüyorsunuzdur. Geniş bir bahçe.
Buranın da zili eksik. Zil, zil.
Burası bu şekilde.
Zil altı yok.
Hemen evden uzaklaşıp uzak görüntüyü de göstereceğim. Buradan denize iniyoruz zaten gene. Yürüyerek de inilebilir. Arabayla da inilebilir. Ev bu. Evet, şöyle gösteriyorum. Evet, bahçemiz bu. Bu evin numarası kaç numaraydı bu ev?
Kaç? 30 muydu? 20 miydi? Pardon, 18 olsa gerek.
Evet. 18 numara. Tamamdır.
Pardon, 18, 21, 21.